Adem. Adem de telefon attığında şu anda. Adem, duyuyor musun beni kardeşim?
Duyuyorum, evet.
Tamam. Senin şu anda sen Yıldız'la evlisin, doğru mu Adem?
Evet, doğrudur.
Tamam. Senden boşanmak için bize geldi.
Evet.
Sen boşanmak istiyor musun eşinden?
Ya ben eşimden boşanmak istiyorum. Eşimi seviyorum. Yani bu kendi yanlış düşüncelerine sahip. Ben durumu izah ediyorum, ona söylüyorum. Ama bir türlü anlatamıyorum, anlamıyor beni.
İnsan sevdiği insandan niye boşanmak ister ki? Adem, seviyor musun, boşanmak mı istiyorsun?
Ya seviyorum, boşanmak da istemiyorum.
Ha, tamam, cümleyi doğru kur yani. İnsan seviyorsa boşanmak istemez.
Evet.
Peki ama eski eşin sürekli Hanife aranıza giriyormuş.
Yok, hayır yani onun ben aramızda 3 tane çocuğumuz var. Yani ben görüşüyorsam çocukların hakkında görüşüyoruz.
Adem sen anlatmadın mı? WhatsApp'ta aradım da işte kocasını şikayet ediyor bana mutsuzum diye sana şikayet ettiğini söylemedin mi?
Hayır. Ya
Sen demedin mi ki işte Yıldız gelmezse seni alırım diye kadına umut vermemiş mi? Sen anlatmadın mı bunları bana?
hayır öyle bir şey ben sana diyorum ki ben durumu arz ediyorum.
He?
Ben öyle bir şey olsa diyorum yani kesinlikle öyle bir şey olsa ben seni bırakırım öyle karşımda
Dün de demedin mi? Dün de demedin mi Adem? Bekar olsaydı alırdım demedin mi dün Adem ben buraya gelirken?
Bir dakika Adem Bey, siz buraya gelmeden önce ben eğer eski karım şu anda evlenmemiş olsaydı eski karımı alırdım
herhangi
Dedi.
demişsiniz. Bir dakika, bir Adem yanıt versin ama bekle.
yok.
Evet Ademciğim.
Yani ben diyorum ki yani hiç ikimiz de evlenmesiydik. Onu izah etmek istedim. Ya ben de bekar olsaydım, o da bekar olsaydı onu dile getirmek istedim.
Ha.
Onu anlatmak istedim ona. Bu her şeyi yanlış anlıyor, yanlış yorumluyor.
Senin aklın hala eski karında değil yani.
Yalan.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Ben onu diyorum.
Yalan.
Hani öyle bir imkanı orada olsaydı yani öyle bir şey düşünce sahibi olsaydım yani
Yalan. Kadın bırakmıyor bunun peşini. Kadın, kadın. Kadın kene gibi yapıştı bize. Kadın kene gibi.
Ha, eski eşi yapıştı.
Kadın kene gibi bizim peşimizde. Kadın. Benim yuvamı dağıtmak için bak 1,5 seneden beri kadın uğraşıyor. Bak
Bir dakika dur Adem, siz Yıldız'la nasıl tanıştınız?
TikTok üzerinden tanıştık, WhatsApp, TikTok üzerinden.
TikTok'la tanıştınız, WhatsApp'tan yazıştınız.
Evet evet.
Senin de mi TikTok'ların var?
Benim öyle yok yani. Ya bakarken onu gördüm. Hani beğendim.
Beğendin. Tamam.
Yazdım, yazıştık.
Tamam, bir araya geldiniz.
Bir araya geldik, buluştuk.
Ama bu 1,5 yıllık evlilik boyunca yani o Yıldız'ın ifadesi benim değil. Eski eşin, yani çocuklarının da annesi, bir görüşmen normal ama sana kene gibi yapışmış öyle diyor eski eşin.
Evet. Yok yok yani öyle bir şey yok. Ben diyorum yani
çocuklarından kadın haberi yok.
Ama bir Adem'e soru sordum.
aramızda gönül ilişkisi diye bir şey yok. Yani öyle bir yanlışımız yok yani. Çocukları için yani bu da gerçek, siz de daha iyi bilirsiniz. Bu doğal değil mi?
Hı hı.
Arada çocuklar oldu müddetçe yani.
Bence çocuklar varsa normal ama belli bir çerçevede olmalı şimdi.
Evet evet ben de öyle belli bir çerçevede, belli bir çerçevenin dışına çıkmıyor zaten. Zaten çıkmıyor.
Çerçeve nasıl bir çerçeve var? Çerçeveyi çizelim.
Evet.
Çerçevede ne var? <laughs> Çerçevenin içinde ne var? Dışında ne var?
Ya, yani
Ha?
Ne yok ki?
düşüneceğim yani ben ekstra bir kötü niyetli bir şey düşünmüyorum yani.
Kötü niyet yok ama seni alabilirim diye söylüyor telefonda.
Ha, kötü niyetli düşünüyor.
Kötü niyet yok.
Hanife'ye mi söylüyor?
Evet.
Ay Hanife, sen bir sessiz kal.
Hanife de kocasını şikayet ediyor mutsuzum diye.
Hanife hatta mısın?
Evet hattayım Didem Hanım.
Bak eski kocanı duydun mu? Belli bir çerçevede konuşuyoruz diyor.
Doğru söylüyor.
Ama
Kesinlikle. Bunu her şekilde ben ispatlarım. Ama kendisi oradaki öyle bir rezil etmek için oraya çıkmış.
O beni bağlamaz.
Ama bak az önce ne dedi duydun mu eski kocan?
Evet, ben çocuklarımla ilgili bir sıkıntım varsa Didem Hanım beni yanlış anlamayın.
Hı hı.
Buna siz de engel olamazsınız. Ben konuşurum.
Tabii canım, ben niye engel olayım? Ben seni konuşmanı isterim ama duydun mu Adem az önce? Yıldız'ı çok seviyormuş.
O beni bağlamaz ki.
Ha. Ama diyor ki özür dilerim o ifadeyi kullandığım için ama Yıldız'ın ifadesi tırnak içinde. Sen eski kocana o söylüyor, ben söylemiyorum, ben aktarıyorum.
Evet. Tamamen onun uydurması.
Kene gibi yapışmışsın.
Hayal dünyasında yaşıyor.
Hayal dünyasında değil mi?
Kadının kendine güveni yok.
Hayal dünyasında değil mi?
Kocasına güveni yok.
O WhatsApp dökümleri bir çıksın bakalım.
Sağa saldırıyor, sola saldırıyor, ona saldırıyor, buna saldırıyor.
Ama bir dinle ama Yıldız.
Ne bu ya? Mengen bıktı bunlardan.
Ha, mengen, mengen, mengen olalı Yıldız sayesinde böyle eziyet görmedi diyorsun.
Ben aynen benim yüzümden eziyet çekiyorlar.
Aynen öyle Didem Hanım ya, yeter artık. Bir tutturmuş kocanı göreceğim, kocamla konuşacağım. Bak ben elimde bir deli videom var. Bana videoda diyor ki ne? Ben çok tehlikeli kadınım. Senin kocanı elinden alırım diyor. Alsın.
Mı? Şu andaki kocanı mı?
Kocasının elinden alacakmışım ben.
Evet.
Ay öyle video mu gönderdin sen? Ama olmaz ki.
Ama bana ne ki? Bana ne yazdı, teyze yazdı, koca karı
Allah Allah.
yazmadı, kelimeler kalmadı.
Çocuklarım olduğu sürece
Bir
Aa kocam söylesin.
konuşurum. Benim tek derdim
dakika dur dur.
Kocam anlatsın.
çocuklarım ve buna Yıldız Hanım değil, dünya da gelse engel olamaz.
Senin çocuklarına ben bakıyorum.
Ben o çocuklarla da konuşurum. Sorunu olduğunda babasıyla da konuşurum.
Senin çocuklarına ben bakıyorum. Senin çocuklarına annelik ben yapıyorum.
Eğer çözülmesi gereken bir şey,
Üstünü başını ben yıkıyorum. Yemeklerini ben yapıyorum.
Bir Hanife'nin sesini
konuşulması gereken
2 hafta çocuğun yanına geldi.
alalım.
2 hafta çocuğun yanında tutamadın. Gönderdin geriye. Çocuğun oraya geldi. Çocuğunu gönderdin. Pazar yerlerine çalıştırdın çocuğunu.
Bir dakika dur dur. Ademciğim ya. Yıldız'ın şu anki eşinin özgüveni mi yok? Eski eşin öyle söylüyor.
Evet güveni yok ama ben diyorum bana
Gelsin boşanalım,
Bir de ama Adem'e bir
güven.
gel boşanalım.
soru sordum. Bekle ne olur Yıldız. Evet söyle Adem.
Ya bana diyorum güven, benim ya sana karşı yanlışım olmadı olmazdı diyorum ben. Yani çünkü ben senin evliyim. Evli bir erkeğim ben. Ben kesinlikle ona veya bir başkasına diyorum. Kesinlikle yanlış yapmam, yanlışım olmaz. Bunu algılamıyor, algılatıramıyorum ben bunu yani.
Ama Yıldız bir şey söyleyeyim.
Ben bunu...
Bak sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sen sonuçta sen kapının önüne koydun mu kovdun mu daha öncesinde Yıldız'ı?
Her gün.
Bir dakika dur. Adem sen Yıldız'ı kovdun mu daha önceden?
Hayır, kovmuyorum yani, diyorum ki bu diye ileri senle bırakacağım, başka adama gideceğim. Bunların için diyor bir niyetim varsa diyorum.
Hayır hayır.
Hani,
Bak dedi ki Adem sen daha yayına bağlanmadan biz sana ulaşmadan beni evden kovdu. Ben de arkadaşımın yanına gittim, komşum. Orada da TikTok'ta neydi adamın adı? Orhan ismini kullanıyormuş. Sen sonra affetmişsin. Doğru mu?
evet doğrudur.
Niye affettin?
Ya bir insan, her insan hata yapabilir dedik. Hatasız kul olmaz yani. Bu dedik bir tane aynı hataları yapmaz. Tekrar canlı yayına da bakıyorum. Yani yine hani kişilerle görüşüyor. Diyorum yani yapma yani şöyle yapma.
Kimle görüşüyor?
Ha, senle beraberken öyle mi?
TikTok'ta evet.
Sor o zaman.
Bir dakika. Kimle görüşüyorum? Onu da söyle.
Ya görüşme değil, canlı yayınlarda erkek de alttan yazıyor. Diyorum kim yani kötü bir şey yazarsa affedersiniz ya engelle hani orada yayından at yani
Yazanı ağzına ben çuval mı geçireceğim? Ne yapabilirim? Engeli vuruyorum, gönderiyorum. Ne yapayım? Adamın ağzına çuval mı geçireceğim ben?
bunu
Ben müneccim miyim? Adam oradan ne yazacak bana? Nereden bileyim ben?
Yazanı diyorum at gönder. Onun için diyorum yani bir yanlışım varsa diyorum evimi terk et diye.
Onlardan kıskanıyor beni. Sen onu bunu bırak da Hanife ile şu WhatsApp'larda neler yazıştınız?
Yoksa ben evimi terk ettim veren demiyorum.
Üçlü kızının telefonundan üçlü konferanslarda neler konuştunuz?
Hanife ile.
He? Hanife ile neler konuştunuz? Hiç kötü niyetiniz yok.
Eski karısı.
Kadının çocuklarından haberi yok. Akşama kadar TikTok'larda
Yapıp da ben çocuklarımla yani başka bir ben
çocuğu oraya gönderdik. 2 hafta analık yapamadı. Analık ayağında topu, çorabını dikmedi. Topuğu böyle yırtık. Analık o topuğunu dikmedi, çorabının topuğunu. Onun çocuklarına ben bakıyorum. Yemeğini ben yapıyorum. Üstünü başını ben yıkıyorum. Evini ben temizliyorum. He? Anası nerede?
canım. Tabii ki sen yapacaksın.
He? Ana, söyle bir dakika.
Sen yapacaksın.
Bir şey soracağım Adem.
Ana olarak gelmişsin sen yapacaksın.
Sen bu kadından neden boşandın Adem?
Mesela sen
Dürüstçe bana cevap ver. Bana diyor ki anlaşamadık ayrıldık. Bu kadını sen niçin bıraktın?
bakıyorum ilgileniyorsam seni benim çocuğuma bakıp ilgileneceksin.
Adem bir şey soruyorum.
Bu karşılıklı. İki de karşılıklı.
Sen bu kadından niçin boşandın?